Merhaba. Davranışı ne besler? Kısacası nasıl öğreniriz? İşte bu şekilde öğreniyoruz. bir, iki, üç. Yani bir şey oluyor. Daha sonra bizim davranışımız, yani öğrenmemiz gerçekleşiyor. Daha sonra da onun sonuçlarını görüyoruz. Kendi hayatımızdan örnek verelim. Mesela karnımız acıkıyor, değil mi? Yemek arıyoruz, yok yemek ve yemek yapmamız gerekecek. Belki malzemelerimiz var ve karnımız aç ama yemek, yemek yok, yemek yapmamız gerekecek, gerekecek. Bir şeyi pişirmemiz gerekecek, gerekecek. Sonra o şeyi pişirmeyi öğreniyoruz, yemek yapmayı öğreniyoruz. Öğrenmek, davranışın kendisi. Sonra karnımızı doyuruyoruz, değil mi? Sonucu. Veya e, arkadaşımızla e, bir konuda anlaşamıyoruz ve onunla e, ve bunu ona söylemek istiyoruz diyelim ki. Sonra ona bunu söylüyoruz. Davranışın kendisi. Daha sonra da o söylediğimiz şeyle ilgili olarak onun sonucunu yaşıyoruz. Arkadaşımızla küsebiliriz de sorunu çözmüş de olabiliriz. Değil mi? Veya otizmli çocuklarımıza gelelim. Otizmli çocuğumuzun e, bir şeyi bize anlatamıyor, iletişim kuramıyor diyelim ki. İletişim kurmak istiyor, bir şey istiyor. Sonra iletişim kuramadığı için bize vuruyor ve vurarak dikkatimizi çektiğini fark ediyor ve biz ona, bize vurdu. Daha sonraki bizim ona davranışımız onun öğrenmesini gerçekleştirecek. Bize vurduğunda biz ona pür dikkat, dikkatimizi verip de ne istediğini anlarsak ve istediğini verirsek o zaman bu vurma davranışını sonuçla beraber, bizim yaptığımız hareketle beraber beslemiş oluyoruz. Peki bize vurmasının sebebi neydi? İletişim kurmak istemesi. Eğer biz ona iletişim kurmayı burada öğretirsek vurmak yerine, o zaman iletişimini desteklemiş oluruz. Bunun gibi davranışı desteklerseniz, yani davranışı beslerseniz o zaman o davranış güçlenir. Yani bir öğrenmeyi desteklerseniz, beslerseniz, ödüllendirirseniz o davranış güçleniyor. E, bu negatif davranışsa eğer, yani vurma davranışıysa o zaman vurma davranışı güçleniyor. E, kavga ettiyseniz mesela ve bunun herhangi bir negatif sonucunu da görmediyseniz o zaman kavga etme ihtimaliniz bir dahaki sefere daha da yüksek olabilir.
Bir suç işlediyseniz ve sonucunu görmediyseniz o zaman suç işleme ihtimaliniz de artıyor. Peki, güzel bir şey yaptınız. Diyelim ki bir kek yaptınız ve arkadaşınıza bir dilim kek önerdiniz. Değil mi? Kek, arkadaşınıza kek vermeniz, önermeniz bir davranış orada. Arkadaşınız size orada keki çok beğendiğini söylerse ve keki yerse siz bundan mutlu olursunuz ve bir dahaki sefere o arkadaşınız için yine kek yapabilirsiniz, kek önerebilirsiniz. Ama arkadaşınız orada mırın kırın ederse ve siz keki beğenmezse, keki yemezse bir dahaki sefere ona kek önerme olasılığınız düşer, değil mi? Belki birkaç sefer daha denersiniz. İlla ki ona beğendirmeye çalışırsınız ama eninde sonunda vazgeçersiniz. Çünkü o sizin kekinizi beğenmiyordur. Haliyle kek yapma davranışınızı beslemiyordur. Ama beğenseydi beslemiş olacaktı. İşte bu şekilde davranışları kısacası biz öğrenmeye de bir davranış diyoruz. Öğrenmeyi desteklersiniz, ödüllendirirsiniz ya da beslersiniz. Ama hangi öğrenmeyi destekliyorsunuz ve besliyorsunuz? Hangi tür davranışı destek, destekleyip besliyorsunuz? Buna dikkat etmeniz gerekiyor. İşte e, birkaç videoda bunu anlattım. Davranışın A B C'si videomda var. Davranışlarla ilgili videolarımda da var. Bunu nasıl analiz edebileceğinizi de e, o videolardan öğrenebilirsiniz.